İzmir Bayındır 21. Uluslararası Çiçek Festivali'nin ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz efendim. Birinci bölümde olduğu gibi yine ikinci bölümde de üreticilerimizi ziyaret edeceğiz. Gerçekten Bayındır ilçesinde bu çiçek kültürü tamamıyla benimsenmiş, bu gelenek görenek haline gelmiş ve 21.sini düzenlenen bir festival haline getirilmiş. Festival olunca içine çiçek baş tema ama içine bir takım etkinlikler de katmışlar. Bu etkinlik festivale dönüşmüş ve güzel bir ortam ortaya koymuşlar. Biz hafta içi ziyaret ettik. Hafta sonunun çok yoğun olduğunu biliyoruz. Ama imkanlarımız hafta içinde elverişliydi. Dolayısıyla hafta sonunda pek görüntü elde edemeyeceğiz. Ama yoğun ilginin olduğunu biliyorum. Onun için ikinci bölümü de sizler için tekrar güzel görüntüler, güzel çiçekler ekranlarınıza getirmek için kameramanım Engin'le birlikte ikinci bölümü sizlere yansıtmaya çalışıyoruz efendim. Buyursunlar. Evet kıymetli izleyicilerimiz, artık biliyorsunuz köyden, topraktan uzaklaşma başlayınca bu zamana kadar emek verdiğimiz, dönüm dönüm ektiğimiz patlıcan, biberler de saksılara girmiş oldu. Biliyorsunuz çiçek kültürü hep saksılardaydı ama ne yazık ki sebzelerimizi de artık balkon ve teraslarımızda saksıda yetiştirme dönemlerine girdik. Bu biraz iç açıcı ama yine de rağbetin olduğunu tahmin ediyorum. Bayındır Fuarı'nda gerçekten genç izleyicilerimizle karşılaşıyorum. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Bu alana gençlerin de yöneldiğini görmüş olduk. Evet, burada bir genç satıcımız var, stand sahibi, genç bir arkadaşımız. Kendisini bir tanıyalım.
Merhaba, benim adım Sezer, soyadım Usluer.
Sezer Usluer.
Evet, Sezer Usluer.
Tamam, ne güzel isminiz var.
Sağ olun. Biz daha çok fidan üzerine yetiştirmecilik yapıyoruz.
Evet.
Çiçekler yapıyoruz da çiçek fazla yapmıyoruz. Daha çoğunluk fidan.
Ama son zamanlarda da bu...
Görüyorsunuz saksı olarak çoğu oldu.
Hı.
Yani çoğunluk saksı istiyor artık.
Evet.
Tarlada istemiyorlar.
Böyle bir
Böyle hem daha kolay alım oluyor. Adam çıkıyor.
çalışmaya başladınız.
Heh,
Yani başladığınızdan bu tarafa ilgi arttı mı? Yani pişman olmadınız.
arttı. Yok olmadık.
Hı? Bunun yanında sadece patlıcan üretmiyorsunuz.
Allah şükür olmadık.
Bildiğim kadarıyla biber var, domates var, salatalık var.
Biber var, domates var, salatalık var.
Sebzelerin her türünü saksıda yetiştirebiliyorsunuz.
Tabii evet.
İnsanlar kolaylıkla götürüp balkonunda, bahçesinde yetiştirebiliyor.
Rahatlıkla yiyebiliyor evet.
Ne zaman başladın? Ya bu zamana kadar fidan yetiştiriyoruz, çiçek yetiştiriyoruz diyordun.
Haklısınız.
Kaç yıldır mesela bu sebzeyi saksı kültürüne dönüştürdünüz? Öyle bir diyeyim.
Aslında dayımlar başladı buna ilk önce.
Hı.
Hı.
2-3 senedir önce, 2-3 sene önce başladı.
Hı hı.
Şu an çoğunluk bunun üzerine kurulu.
Yani festivalle de memnunsunuz, ilgi var.
Saksı üzerine kurulu. İlgi var.
Hı hı.
İlgi var. Bayağı yerden insanlar geliyor.
O zaman siz gelecek sene biraz daha erken bunları saksılara dikin. Üzerinde meyveleri görünsün. İşte ne bileyim patlıcan görünsün. Şimdi tam çiçek olmuş. Şurada topak, ne diyorsunuz siz mesela bu topan?
Tam şurada ufacık bir fidanımız var. Topan patlıcan diyor burada. Aynen.
Tamam. Bu türleri daha mı kolay yetişiyor yoksa hani...
Yok, bunların hepsi Ocak ayında dikildi.
Hı hı.
Şu ana kadar şimdi meyve vermeye başladı. Daha doğrusu festivale doğru yapmaya başladık.
Bir de şunu soracağım. Gençsin. Gelecek sizlerin elinde olacak.
Elimizde.
Siz yönlendireceksiniz.
Doğrudur. Evet.
Toprağa olan ilgin nedir? Hani üniversiteyi bitirdiğin zaman babayın bu, annenin bu mesleğini alacak mısın? Yoksa
Daha doğrusu üniversiteyi bitirdiğim zaman almayacağım da işimi kurup kendimi rahata çıkardığım zaman alırım.
öyle mi?
Şu anda biliyorum zaten her şeyi. O zaman uygularım.
Tamam. İnşallah uygularsın diyoruz. Başarılar dilerim. Tamam.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet, festivaldeki gezimiz sürüyor. Her geldiğimde de uğramadan geçemiyorum. Çünkü sağlığımız için çok önemli bir stand. Bakmayın burada çiçekli değil, yaprakları çok öyle görsel değil ama hepsinin sağlığımız için bir faydalı yönleri var. Dolayısıyla burası ben bir tıbbi eczane diyorum, bitki eczanesi diyorum. Bunun başında da yıllardır bu alanda hizmet eden, yeniliklere imza atan, ta tepe ne kadar şifalı bitki varsa bunu kültüre kazandıran Turan Bey var. Hepimizin tanıdığı bir şahsiyet. Efendim kendilerinden bu senede neler getirmiş, ne tür bir şifalı bitkiler var, onları bir öğrenelim efendim.
Tamam. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Daha önceki bu hikayemiz yine aynı baskıyı yapayım. Sizin kanalda neşir etmiştik, beraber konuşmuştuk birkaç sene önceki şeyde.
Evet, evet öyle olmuştu. Hı.
Her 2 yılda yeni 2 adet bitki kazandırıyor.
Kazandırıyor.
Aslında yeni değil de bu toprakların bitkisi.
Hı hı.
Bir tanesi getiremeyi bugün unuttum. Üzerlik. Üzerlik tohumdan yetiştirdim.
Güzellik, evet ya.
Süper. Bizim evet yakarlardı.
Eskiden düğünler olunca yakarlardı nazardan.
Evet. Aynen.
Evet, evet.
Evet. Evet. Onu ürettik. Sonra da yine bizim bildiğimiz gebere otu dediğimiz kapariyi fideledik, getirdik. Bu ikisi var. Tabii bunun dışında da söylediğiniz gibi biz tıbbi aromatik bitkiler üreticisiyiz.
Hı hı. Hı.
Yani onları 2 sene veya 3 sene alıştırırız. Zararlarını, beslenmesini, faydalarını, besinlerini, bunları yerli ve yabancı kaynaklardan da teyit ederek ortaya karışık bir yeni fikir üretir.
Faydalarını. Hı hı hı.
Hı.
Yeni bir söylemle insanların karşısına çıkarız. Yani mutlu mesut yaşıyoruz. Keyifli bir iş yaptığımıza inanıyoruz.
Tamam.
Bu her halimize yansıyor. Dediğiniz gibi burada da bizimki çok görseli yoktur ama insan sağlığı açısından son derece faydalı bir bitki.
Faydalı.
Yani bunu yani el yordamıyla şu kadar doz diyemiyoruz. Yani öyle bir şeyimiz yok.
Hı.
Yani farmakolojinin işine de hiç karışmayız. Çünkü onlara da ham madde lazım.
Karışmak istemiyorum. Lazım.
Üretiyoruz yani onlara da üretiyoruz. Dolayısıyla mesela Mercan Köşk'ün mideye iyi geldiğini biliyoruz.
Peki gün geçtikçe bu alana yönelme var mı? İnsanlar eskiden, yani eskiden derken zaten eskiden insanlar sağlığın şifasını burada buluyorlardı.
Tabii, tabii, tabii.
Bir ara unutuldu. Hep işte tablete döndük, şuruba döndük, ilaca döndük falan.
Evet. Ha, evet, evet, evet.
Şimdi sanki tekrar sizin gibi bazı bilginlerin de teşvikiyle insanlar artık doğadaki bitkinin bize faydalı olduğunu fark ettiler.
Aslında evet.
Onu da sizler önerdiniz.
Tabii.
Bu ilgi gün geçtikçe artıyor mu?
Tabii canım, gün geldikçe artıyor. Yoksa biz yeniden yeni arayışlara yönelmezdik.
Evet.
Onun için yani mesela bizim burası günde 2-3 defa boşalır.
Hı hı.
Evet ki <laughs> yerimiz yakın Allah'tan da işte oradan gidip getiriyoruz.
Gidip gidip getiriyorsun.
Evet, Karşıyaka'da olunca zorlanıyorduk.
Anladım.
Bazıları da buradan görüyor, arazimize geliyor, oradan bitki alıyor.
Hı hı.
Bazıları da burada farkındalık yaratıyoruz tabii. Bazı büyük üreticiler de yavaş yavaş artık sanayiye yönelik yatırımlar yapmak için anlaşmalı fide üretimi de yapıyoruz onlara. İşte şunu yetiştirin bize şu kadar bin adet diye.
Anladım. Evet.
Mesela defne yaptık. Akdeniz defnesi yaptık. Bu sene bir firmaya bayağı bol bir miktarda 120 bin adet ürettik.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Şimdi Turan Hocam şunu soracağım. Bir hanenin evinde olması gereken en önemli bitki nedir? Faydalı açısından.
Ya faydaları açısından tabii bu değişkendir de kişinin mesela stevia, şeker otunu diye düşünürsek mesela örneğin nişasta bazlı şekerler vardır ya hani tehlikeli yani insan sağlığı açısından.
Hı hı.
Diyorum ki bu stevia şeker bitkisi, şeker otu dediğimiz bunu bir evin 20 tane diktik bir yere, bir evin 7-8 yıllık şeker ihtiyacını karşıladık. Yani mikro şeker fabrikası kurduk bahçemize.
Ve de balkonumuza.
Veya balkonumuza tabii ona göre saksıda da olur.
Saksıda da olur.
Her dem yeşildir. Çünkü bunun yaprakları şekerin kullanıldığı her yerde kullanılır. Kalorisi sıfırdır. İnsan sağlığı açısından hiçbir zararı yok. Dişlerini çürütmez.
Ne bileyim kilo yaptırmaz. Tabii canım, elbette yani dengeli insülin salınımını dengeler.
Yani şeker hastasıysa
Rahat rahat tatlısını sütlüsünü yer.
şeker ihtiyacını karşılar.
Şeker değil, tat ihtiyacını karşılar.
Yani evet, evet, evet.
Evet. Onun dışında da daha mesela evlerin bahçelerinde tıbbi aromatik bitkiler adası oluşturuyoruz.
Bir sandık yapılsa ne olur?
Yani çok iyi olur. Mesela bu tavukların teli gibi teller var ya, etrafı çevirttiriyorum şöyle.
Evet. Tamam.
Yani 5 metrekare yer. Burada kekikler, naneler, ada çayları, ne bileyim iki tane goji beri, stevia, biberiye. Hepsinin ayrı ayrı şeyleri var.
Lavanta.
Lavantalar, tabii lavanta türleri. Evet, bunları olmazsa olmaz. İlla gelip bizden almak durumunda değil. Kendi yetiştiğini görsün.
Yani.
Orada öğrensin, baksın. Bunları yapsın. Yani bunlar hepsi insan sağlığı açısından abartmamak kaydıyla çok faydalı gerçekten.
Çok faydalı.
Evet.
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 Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Güzel, daha bundan iyisi daha ne anlatalım ya.
Yozgat'ta kayısı.
<laughs> Evet. Kıymetli izleyicilerimiz, Bayındır Çiçek Festivali olarak, Uluslararası Çiçek Festivali olarak biliniyor, tanınıyor ama aynı zamanda da burada toprakta yetişen çoğu bitkilerimiz sergileniyor. Bunların içerisinde de en azından yaprakları, görsellikleriyle, böyle kokusuyla ön plana çıkan fesleğenlerimiz var, reyhanlarımız var, çiçeklerimiz var kokulu. Aynı zamanda ortanca biliyorsunuz bizim çok geçmişteki kültürümüz. Buna benzer sergilerde var. Bunların yanında da Metin Bey diye bir arkadaşımız sonradan bu işe bir sevdalanmış ve de pişman da olmamış. Bu da fesleğen yetiştiriyor, reyhan yetiştiriyor. Daha neler yetiştiriyor bir de kendisinden öğrenelim efendim.
Şimdi ismim Metin Kıraoğlan.
Önce sizi bir tanıyalım.
Bayındır Asköy'de bu işi yapmaktayım. Yerli tohum olarak ne olursa yerli tohum özellikle üstüne basa basa üretmeye çalışıyoruz. Sebze fidanı ağırlıklı, fesleğen, reyhan çeşitleri, aromatik bitki, işte stevia.
Evet. Hı hı.
Ama bizim önceliğimiz, benim kendi adıma konuşayım, yerli tohum olan her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Yani yerli olsun, elimizden geldiği kadar bu işi gönül verdik.
Yerli olsun, bir fazla değil de bir eksik olsun.
Eksik olsun, kendimizin olsun.
Az versin ama öz versin.
Öz versin, kendi atamızdan kalan ata yadigarı tohumlarımızı canlandırmaya çalışıyoruz.
Biz bu zamana kadar hibrit tohumlarla yetişmedik.
Tabii.
Buraya kadar gelmedik. Doğru mu?
Bunun sıkıntısını zaten şu anda çekiyoruz. İleriki zaman gelen nesiller de bu sıkıntıyı bizden daha çok yaşayacak.
Biz daha eski yediklerimizle dinç duruyoruz ki.
Yani evet ama yeni gelen nesil bunları yemesin istiyoruz.
Doğru mu?
Bunları koklamasın, bunları tüketmesin, bunlara yönelmesin.
Bizim tek amacımız bu.
Kaç yıldır bu işe başladın Metin Bey?
Ben 2005'te Türkiye'ye geldim, çalıştım firmadan döndüm. 2005'ten beri, 13 yıldan beri amatör çapta, profesyonel çapta bu işi yapıyorum.
İyi. Yani memnunsun, pişman değilsin.
Memnunum, hiçbir zaman pişman değilim. Şimdi sevmediğin bir işi 13 yıl yapamazsın, 10 yıl yapamazsın. Bırakırsın.
Evet.
Biz bu işe gönül verdik. Mücadelemizi sürdürüyoruz.
İyi. O gönlünüz hep daim olsun, zengin olsun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tamam, başarılar dileriz. Peki nasıl, festivaldeki ilgi nasıl?
Festivalin bugünlerde ilk günü.
Hı hı.
İlgi var ama cuma, cumartesi, pazar günleri daha da yoğun olur.
Hafta sonu daha yoğun olacak.
Çünkü tabii ama genelde bizim Bayındır'ın 21.
O kesin. Evet.
uluslararası olduğu için büyük ilgi olacağını tahmin ediyorum.
Evet, gün geçtikçe de bu ilgi artıyor.
Tabii çoğalıyor.
Bu görünüyor, evet. Hı hı.
Gün geçtik sıra çoğalıyor. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi sergiler, fuarlar diliyoruz. Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, iki genç üreticimizle birlikteyiz. Rengarenk, cıvıl cıvıl, bayağı bir şekleri var. Çeşitleri de çok. Kendilerinden bir görüş alalım bakalım. Bir şey genç yaşta başlamışlar. Memnunlar mı? Önce bir tanıyalım. Ne üretiyorlar? Kuzenlermiş. Buradan başlayalım. Hanginiz büyüksünüz? Ha, o zaman.
Emin Bilgin ismim. Kuzen oluyoruz.
Evet.
Akhisar'da infaz koruma memuruyum. Bu işi destek olarak, şu an destek olarak festival sürecinde evet destek olarak geldim.
Festival dolayısıyla kuzenine destek olarak geldin.
Evet.
He, ama hani sizin aile kökeninden de var mı böyle bitkilerle uğraşan falan?
Var tabii.
Tabii ki de aile kökenimiz bu zaten.
Hı hı, tamam.
Evet. Ailecek üretim yapılıyor seralarda.
Hı hı. Tamam.
İşte ben de kuzenlerime desteğe geldim.
Tamam. O zaman arkadaş herhalde bu işe hakim.
<laughs> Evet. Evet.
İstersen mikrofonu al. Şöyle.
Tabii ki de.
Tanıyalım sizi. Şöyle kameraya dönün.
Evet.
Arkadaşı da gölgelemeyelim.
Tabii.
Evet.
Süleyman Vural ben. Biz bu işi yapıyoruz. İki tane seramız var. Mevsimlik bitkiler olarak yetiştiriyoruz. Ağaç türlerimiz var, çalı türlerimiz var. Sezonluk bitkilerimiz.
Buradaki görülen karanfildi, güldü, begonyaydı, Akdeniz papatyasıydı.
Evet. Roze şey evet. Evet.
Yani her türlü bitkiyi yetiştiriyor.
Yetiştiriyoruz, evet, yetiştiriyoruz.
Bayağı bir zengin çeşidiniz var o zaman.
Zengin çeşidimiz var, evet. Zaten tek çeşit ürettiğimiz zaman müşteriler de almıyor.
Kameraya dönelim.
Genel olarak ne kadar çok çeşit, ne kadar çok zenginlik, müşteri o kadar daha çok revaç ettiği için.
Tabii geldiği zaman her şeyi bulabilmesi.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Biz de buna yönelik hareket ediyoruz ve elimizde ne kadar çok çeşit bulundurabilirsek bu yönde hareket etmeye çalışıyoruz. Müşteri ne istiyorsa biz onu üretiyoruz.
Anladım. Anne baba bu işle meşgul.
Evet, evet.
Siz de bu işe alıştınız.
Biz de bu işe evet alıştık.
Hı hı.
Yapıyoruz artık.
Yani artık derken?
Artık tamam, biz de içine girdik. Önce okuyorduk, okulumuz bitti. Artık biz de bu işin içine atıldık.
Ne oldu? Hangi bölüm okuduk?
Ben Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde maliye okudum.
Ama <laughs>
Ha niye maliye okudun, peyzaj niye okumadın?
ya peyzaj ya o zamanlar pek böyle bir niyetim yoktu.
Ziraatçılık niye okumadın? Veteriner hekimliği niye okumadın?
Ama daha sonraki şartlar gereği hayat şartları ve iş konusunda biz de bu işe yöneldik.
Bulamayınca,
Evet, biz de bu işe yönelmek zorunda kaldık. Evet.
peki samimiyetimle soruyorum.
Evet.
Sen de samimi olarak söyle.
Tabii ki de.
Şimdi maliye okudun, o alanda iş bulamadın, bu işe girdin.
Evet. Evet. Tabii ki.
Ya keşke bunun okulunu okusaydım dedin mi demedin?
Dedim. Dedim. Evet. Bu işi keşke okulunda okusaydım. Daha profesyonel şekilde, daha bilinçli şekilde yapsaydım dedim.
Daha bilinçli, daha bilimsel olarak bu işi profesyonelce, değil mi?
Evet. Evet.
Aha.
Çünkü tabii ki diyeceğim hala okuma şansım var.
Ya daha yaşın genç. Hani evet ya Bayındır'da okuma şansın da var.
Bayındır'ımızda üniversitesi var zaten.
Bunu üzerine eğilirsen, bizi de izlersen <laughs> yani bu işleri öğrenmiş olursun.
Evet. Evet. <laughs> İzliyoruz zaten. Evet.
Zor da bir şey değil.
Evet, öğreniyorum. Değil, hiçbir şekilde değil.
Zaten şu yaşta kavramışsın bu işi.
Tabii ki de canım.
Biraz da anne baba destek olursa tamam.
Destek oldu.
Daha öte.
Tabii ki de daha da artık Allah bereket versin deyip yürüyeceğiz.
Tamam. O zaman bundan dönüş yok.
Yok. Şu andan itibaren yok artık.
<laughs> Gibi. <laughs>
Çok büyük bir olay döngüsü olmazsa bundan başka dönüş yok.
Anladım. Tabii. Peki 2 gün oldu sergi açılalı da nasıl bir ilgi var?
Evet, 2 gün oldu. Ya ilgi çok şükür ilgi güzel ama tabii insanlar artık şeyler pahalı geliyor. Bizim söylediğimiz fiyatlar, bitkiler pahalı geliyor. Ha, biz de elimizden geldiğince düşük fiyatlarla söylemeye çalışıyoruz ama insanlar daha pahalı geldiğini söylüyor. Bu yüzden de birazcık revaç düşük oluyor.
Yani satışta biraz zorlanıyorsun.
Satışta evet zorlanıyoruz evet. Müşterileri yakalamakta birazcık zorlanıyoruz.
<laughs> Neyse canım, siz de zarar etmeyin de cüzi bir karla bu işi atlatın yani.
Tabii. Öyle yapıyoruz zaten. Öyle yapıyoruz evet, öyle yapıyoruz. Ne yapalım?
He, tamam.
Teşekkür ederiz.
Oldu. Güzel bir söyleşi oldu. Başarıların daim olsun inşallah. Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi, hadi kolay gelsin. Kıymetli izleyicilerim, yani itiraf edeyim. Şimdi özellikle böyle bir genç üreticileri seçmiyorum. Maşallah bütün standların çoğunda genç neslimiz bu işe el atmış. Bayındır Festivali, rengarenk çiçeklerin olduğu bir yer. Çok değişik bir çiçek kültürü var burada. Biliyorsunuz uluslararası bir nitelikli ve Türkiye'nin çiçeğinin başkenti diye de adlandırılıyor. Burada da yine bir genç üreticimiz güzel bir begonvil üretmiş babaları, dedeleri. Ta dededen gelme bir meslek. Ben de bu işe adayım diyor. Onlar yoruldu, artık bu işi ben üstleneceğim diyor. Efendim seni bir tanıyalım.
Adım İbrahim, soyadım Budur.
İbrahim Budur. Hı hı.
Çoktan beri bu işi yapıyoruz.
Hı hı. Okuyorsun ama sen.
Okuyorum, okuyorum.
Tatillerde falan,
Tatillerde geliyoruz. Çiçek seramıza.
yaz dönemlerinde annene, babana, dedene yardımcı oluyorsun.
Yaz dönemlerinde çalışıyoruz. Evet. Evet. Evet.
Peki üniversite okuyacaksın inşallah.
Okuyacağız inşallah. Allah nasip ederse.
Peki hangi bölüm okuyacaksın?
Muhasebede gidiyoruz şu an. Olursa Allah nasip ederse muhasebede devam edeceğiz.
Ama muhasebede devam edeceksin de o alanda mı ilerleyeceksin yoksa bu işi yapacak mısın?
O alanda da ilerleyeceğim. Hem bu işi de yapacağım. İkisini de.
Bu işi de yapacağım diyorsun.
İkisini de yapacağız.
Hı hı.
Hani nasılsa bu işi pratikte öğrendim diyorsun.
Aynen. Öğrendik.
Muhasebecinin de hesap kitap işini de öğrenirsem işi daha kolay götürürüm diyorsun.
Aynen. Evet.
Bu begonvil benim dikkatimi çekti. Kaç yıllık bu? Bilim.
7 yıllık bu.
7 yıllık.
Evet.
Seninle yarı yarıya mı, öyle mi diyelim?
Aynen.
<laughs> Kaç yaşındasın?
16.
16. Uzun bir süre bunu büyüdüğünü gözlemledin.
Kendimiz baktık. Aynen.
Ama ne garip ki bir tarafı beyaz, bir tarafı pembe. Bunun öyle mi?
Kendi doğal yapıyor onu. Kendiliğinden.
Hı hı. Buradaki çiçeklerin hepsini siz üretiyorsunuz.
Kendimiz üretiyoruz.
Tamam. Nerede yeriniz?
Burada Bayındır'da
Bayındır'da. Kaç dönüm mesela yer olarak? Hatırlıyor musun?
4000 metrekare.
4 dönüm, 4 dönüm diyelim bize.
Evet. Aynen.
Hı hı. İyi, kolay gelsin. Var mı bir senin gibi ekranda bizi izleyenlere bir mesajın olabilir mi?
Sağ ol.
Yani çiçekçilikte para var, toprakta para var.
Var var. Var.
Var diyorsun.
Var.
Tamam.
Ürettikten sonra var.
Tamam. O zaman sevdiklerine bir selam söyle bari. Annene babana selam söyle bari.
Anneme babama buradan selam söylüyorum.
Çünkü onların emeğiyle sen buradasın.
Onlar da izleyecek. Aynen.
Doğru mu?
Doğru.
İyi, kolay gelsin o zaman.
Sağ olun.
Tamam. Evet, biraz da yaşlı amcalarla sohbet edelim dedik. Bu işin emektarları, eli nasırlı, şimdiki gençlere eğiten, öğreten, bu işe emek vermiş, bu işi bazılarına sevdiren amcalardan birisi.
Evet. Evet, öyledir efendim.
Efendim tanıyalım sizi.
Ben Bayındır'dan, burada Bayındır'da doğma büyüme, 1956 doğumlu. Kimlik adım Zeki Obar.
Zeki Obar.
Obar, evet, Obar.
Hı hı.
Zaten şeyimiz de, standımız adı da Obar Çiçekçilik'tir.
Tamam.
Bu işi yapıyoruz, yani severek yapıyoruz.
Anladım. Şimdi sen de mi dedenden, babandan öğrendin?
Babadan biraz kendimizden yetiştirdik efendim.
Yani yaşamın bu zamanına kadar hep bu işle mi uğraştın?
%30'u, %40'ı hemen hemen bu.
Onun dışında ne var? Böyle bir şeylerle uğraştın.
Daha önce bir taksicilik yapmışlığımız vardı.
Hı hı.
Ondan sonra taksi sattık, bu işe başladık.
Bu işe başladınız.
Evet.
Başladığınızdan bu zamana kadar ya nereden başladıydık dediniz mi?
Daha önce başlasaydık daha iyiydi.
Aha.
Daha önce başladık, daha iyiydi.
Yani pişman değil de geç kaldık diyorsun.
Değil, evet geç kaldık, evet. Geç kaldık, evet.
Hı hı. Hı hı. Emeğinizin karşılığını öyle de böyle de alıyoruz diyorsun.
Bir şekilde alıyoruz, bir şekilde alıyoruz.
Hı hı.
Hani yüzümüz gülmese bile yani yürümeye çalışıyoruz bir yerde.
Anladım.
İyidir yani.
Anladım.
Elin işinden çalışmaktan da iyi, iyi.
Elbette değil mi yani? Hı hı.
Yani kendi işin.
Şimdi
Kendi devesine güden affedersin yorulmaz.
değil mi?
Kendi işiniz, evet.
Ya kendi işin yani sonuçta kendi işin patronusun.
Yani. Tabii, tabii.
Çalışırsan da kendine, yatarsan da kendine, kazanırsan da kendine.
Kendime, tabii, kendime, evet, evet.
Ya değil mi? Çoluk çocuk şimdi.
Çin'i Hanım var burada yanımızda, burada.
He.
Oğlan da buralarda geziyor, işte yardım ediyorlar.
Hmm.
Devamlı bu işin içindeyiz.
Yani oğlan da bu işe yöneldi mi?
Tabii tabii yanımda.
Tamam.
Üç kişiyiz. Bir oğlan var Allah bağışlarsa.
Ya oğlum ben yeter artık bıraktım desen, tamam baba bundan sonra ben bu işi yüklendim diyecek mi?
Bırak. İçimiz kaynıyor bizim. Gideceğiz. <laughs> Gideceğiz işin başına, çiçeğin başına gideceğiz.
Allah Allah.
İçeceğiz. Olmazsa olmaz.
Ya değil mi? Bunlar da sonuçta bir can.
Evet, evet.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey diyeyim ben size. Şunu şöyle bir şey diyeyim. Mesela bak şimdi ikisi de bunların gül.
Hı hı.
Koy böyle. Bu sol elimdeki küçük, sağ elimdeki uzun büyük.
Hı hı.
Bunlar aynı fidan, aynı boyda ebatta kesilme. Bu biraz büyümüş.
Hı hı.
Bunu diktin mi sulayacaksın, yanına geleceksin, oturacaksın. Evladım, çocuğum, sen niye onunla küçüksün? Sen niye onu büyüme, yetişmek istemiyorsun?
Diyeceksin.
Diyeceksin. Ben seni çok seviyorum. Sen ona yetiş bakayım. Çok yakında atıyorum, yalan söyleyeceğim. 3 ay, 2 ay demeyecek. Bu bunu yaklaşacak, gelecek. Bu bunu bak ne diyorum sana, böyle gelecek. Onu sevgi, sevgi.
Sen bunu denedin.
Ben biliyorum yıllarımı.
Yıllarımı verdim.
Evet vallahi bak. Ama sevgini göstereceksin buna.
Evet izleyicilerim.
Ha bir de atıyorum,
Bak benim söylediklerimi bu zamana kadar nasıl şahitliyorlar, nasıl teyit ediyorlar.
bir de evde su içtik bardakta. Su içtik.
Evet.
Suyun bardakta su kaldı bir miktar.
Bir yudumla kaldı.
Kaldı. Bunun dibini kesinlikle dökmüyorsun. İstemez.
Bana artık suyu verme diyor.
Verme diyor. Sen içer misin benim suyumdan, bardağımdan su, çayımdan <laughs> içer misin?
Hadi buyur.
Soruyorum size.
İçmem tabii.
Ben de içmem. Ben de içmem. Bu da öyle yani çiçekler. Sevgi istiyor bu. Sevgi istiyor inan ki.
Ya demek ki yine ne varsa eski toprakta var ya.
Ya zaten abi ya.
Vallahi ya.
Ne demek abi ya bu?
Ya bak gördün mü işte ben de yıllardır bu işin içerisindeyim.
Evet.
Amcamdan bir şey daha öğrendim.
Evet.
İçmiş olduğumuz atık çayın, kahvenin, işte suyun atığını vermeyin.
Su, evet. Evet. Vermeyin. Vermeyin.
Ya bitki küsüyormuş.
İsteme. Bitki güzel.
Ya
Büyüyecek. Hem büyüyecek o. O büyük abi.
konuşacağız, ona dokunacağız.
Ya tabii tabii. Sevgi göstereceksin ya.
Onun ihtiyacını karşılayacağız, değil mi?
Yani tabii tabii tabii. Muhakkak muhakkak.
Tabii yıllardır
Yani bak şimdi ne güzel bir mesela bir dükkandan geçin veya yolda geçin, merhaba abi diyorsun. Ama bir adam yüzünü asmış, sıra selam veriyorsun, almıyor. Olmaz. Neşeli olacaksın. Bir insana sabahleyin evden çıktın mı herkese selam vereceksin.
güler yüz tatlı dil.
Herkese. Onun karşılığını o gün alırsın. Faydasını fazlasını alırsın.
Ne olur değil mi? Yani hayır versek ne oluyor?
Ne var? Evet, ne var? Ne olacak ya?
Ha sen şurada duruyorsun, ben geçerken selamünaleyküm amca desem ne kaybederim?
He, he. Hiçbir şey kaybetmedin. Sen dünyada yerin artar. Ahirette yerin artar abi ya.
Değil mi ya?
Selam mı ya? Allah'ın selamı, kelamı bu ya.
Ya.
Yani abi.
Evet. Eline emeğine sağlık, gönlüne sağlık. Allah bu çiçek sevgisini herkese versin.
Varsa bir yapacağım. Amin versin. Tabii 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 tabii.
Hı. Tamam. Vallahi memnun oldum.
Ne demek abi?
Kaç dönüm arazide yapıyoruz?
Abi benim yerim şimdi 3,5-4 dönüm yani 6-7 bin metrekare. Ben orada yalnız kira var.
Hı, anladım.
Kira kendimizin değil. Ama yarın Allah ne gösterir bilmiyorum, bilemeyiz.
İnşallah bir günde mülk olursun ya.
Düzgün olur, bizim olur, mülk sahibi olur. Evet, karşılaşırız bir gün <laughs> mülk sahibi olur.
Allah Allah. <laughs> Evet, evet, evet.
Mülk sahibi oluruz abi ya.
Hı. Teyzem de senin yar ve yardımcın.
Evet, evet hanım, hanım.
Hı hı. İyi.
Allah birliğinizi daim etsin efendim.
Amin, amin.
Aha.
Kışın mesela
Bu sevgin hep ilelebet kalsın.
kışın biz bunlara bazı çiçeklere mesela şunların tohumlarını attığımı örtüyoruz, üstüne kapatıyoruz. Gece kapatıyoruz.
Tabi bunları da bir şey yapman lazım.
Bak, şimdi eksi bizim gözümüz kulağımız devamlı eksi de televizyonda.
Evet.
Eksi düştü mü don olursa biz bittik.
Acaba. <laughs> Ama Ege'de de öyle bir şey yok yani.
Eksi bizim burada 2-3 oldu mu don falan olur.
Evet. Evet. Hı hı.
Onu da örtüyoruz yani muhafaza altına alıyoruz.
Tamam.
Yani. Evet.
Oldu, memnun oldum efendim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hayırlı günler, hayırlı zamanlar.
Sağ ol, sağ ol. İyi fuarlar diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Karşıyaka var Bostanlı ayın 17'sinde. Orası da güzel.
He.
Orası da güzel.
Bilemiyoruz, oraya gelebilir miyiz bakalım inşallah.
Tamam, tamam.
Tamam. Hadi.
Sağ ol.
Allah gönlünüzün zenginliğini versin efendim.
Amin cümlemize.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz. İzmir Bayındır Uluslararası 21. Çiçek Festivali'nden yapmış olduğumuz programın sonuna geldik. Program boyunca buradaki süs bitkilerini, süs bitkisi üreticilerini sizlere yansıttık. Biliyorsunuz öyle de isimlendirilmiş, öyle de adlandırılmış. Çiçeğin başkenti Bayındır diye. Evet, gerçekten çiçeğin başkenti Bayındır. Genelde eski çiçek kültürü burada devam ediyor. Eğer ki çok eskilerden bahçenizde bir çiçek varsa, bunun nesli de tükenmişse Bayındır'da bunu rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Burada bir gelenek, gölenek ve kültür haline gelmiş. İnsanlar festivale dört gözle bekleyip ve ellerinde çanta bir pazara gidip de meyve sebze alır gibi bu festivalde balkon ve bahçeleri için çiçek alıyorlar. Aynı zamanda ülkemizin farklı illerinden de tur olarak gelip burada Çiçek Festivali'ni geziyorlar. Tabii ki ismi Çiçek Festivali ama biraz daha buranın genel kültürünü yansıtan bir takım etkinlikler de oluyor. Gördüğünüz gibi etrafımızda develer var, mini atlar var. Bu da ayrıca bu festivale bir renk katıyor. Evet, umarım güzel görüntüler elde etmişizdir. Sizlere güzel görüntüler yansıtmışız diyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka festivalde, bir başka programda buluşmak, görüşmek dileğiyle gönlünüzden çiçek sevgisi eksik olmasın. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde olsun. Eviniz huzur, kazancınız bereketli olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.